S C P iki yüz seksen Nesne sınıfı Keter. S C P iki yüz seksen kafa kısmında iki tane büyük beyaz göz, ellerinde ise oldukça uzun ve ince parmaklar bulunduran insan şeklinde siyah bir kütle yığınıdır. Ayakları veya bacakları görülmemektedir. Çünkü vücudun alt kısmı yerin birkaç santimetre yukarısından sonra yok olmaktadır. Görünüşe göre S C P iki yüz seksen insan formuna bürünebilen bir maddeden oluşmaktadır. Sadece göz kısmında başka renkler barındırabilen bu madde oldukça koyu renklidir ve insan formundan başka forma bürünürken duman gibi görünmektedir. Gözler sadece S C P iki yüz seksen geri çekilirken gözükmektedir. İşlevsizdir ve görünüşe göre bazı böceklerin gözleri gibi kullanılmaktadır. S C P iki yüz seksen çok güçlüdür ve çeliği elleriyle zorlanmadan ikiye ayırabildiği gözlemlenmiştir. Gözlemciler tarafından uyur gezer pozu olarak tarif edilen bir duruşla elleri açık bir şekilde süzülerek hareket etmektedir. S C P iki yüz seksen herhangi bir insana doğru yavaşça yaklaşacak ve yaklaştığı kişiye saldırıda bulunmaya çalışacaktır. Görünüşe göre insan yaşamını algılayabilmektedir ve bu özelliğin bir limiti henüz bulunamamıştır. S C P iki yüz seksen kişinin on dört santimetre yakınına gelerek elleriyle vücut parçalarını koparmaya başlayacaktır. Saldırı bir dakikadan beş dakikaya kadar sürebilmektedir ve kişi ölene kadar devam edecektir. Kişi öldükten sonra ise S C P iki yüz seksen gözlerini ortaya çıkaracak, insan formunu kaybedecek ve bir sonraki kurbanına doğru ilerleyecektir. Eğer yakınlarda insan bulunmuyorsa S C P iki yüz seksen duvara veya başka bir yapıya doğru kıvrılacak ve insan yaşamı bulana kadar bekleyecektir. S C P iki yüz seksen ışıktan yavaş bir şekilde kaçmaya başlayacak ve gözlerini ışığın yönüne veya yakınlarda bulunan insanlara doğru doğrultacaktır. Bu gerçekleşirken S C P iki yüz seksen tarafından bakılan kişiler hissettiklerini son derece rahatsız edici olarak tarif etmişlerdir. S C P iki yüz seksenin bulunduğu bölge tamamen aydınlatılır veya bu bölgeye aniden ışık tutulursa ortadan kaybolacak ve başka bir bölgede tekrar belirecektir. Görünüşe göre bu yaptığı davranış tamamen ışığa karşı savunma aracı olarak kullanılmaktadır ve birisine saldırıda bulunmak için veya takip etmek için kullanılmamaktadır. Görünüşe göre S C P iki yüz seksen yemek yememektedir, nefes almamaktadır ve uyumamaktadır. Saldırı sırasında kopardığı parçaları sindirmemektedir. Bunun yerine başka bir parça koparmak için elindekini yere bırakmaktadır.
S C P iki yüz seksen istediği forma bürünebildiği ve agresif bir doğaya sahip olduğu için hiçbir örneği ele geçirilememiştir. Ek. Kurtarılmaya dair notlar. S C P iki yüz seksen, Mississippi'de birkaç kilitli oda cinayetlerinin ve çocuk ölümü raporlarının alınmasından sonra bulunmuştur. Bütün olayların son derece şiddetli olduğu ve kurbanların korkunç bir şekilde ezildiği raporlanmıştır. Kuruluş, beş kişilik bir ailenin evlerinde öldürülmesinin ardından harekete geçmiştir. Bodrum katında eve yatılı olarak kalmaya gelen dokuz yaşındaki David bulunmuştur. Çocuk bulunduğunda ileri seviyede bir şok yaşamaktaydı. Elinde bir fener tutuyordu ve söylenenlere cevap vermiyordu. Bodrum katının incelenmesi sırasında bir polis saldırıya uğradı ve kötü bir şekilde sakat kaldı. Sakatlık durumu kuruluş ajanlarının dikkatini çekmiştir. S C P iki yüz seksenin bulunması sırasında aydınlık ışığa maruz kalınca kaybolabilme özelliği nedeniyle geçici olarak kayıplara karışmıştır. Aynı zamanda S C P iki yüz seksen karanlıkta görününce onun bir gölge, giysi, saç veya ona yanlışlıkla dokunulduğunda başka bir nesne gibi olduğu hakkında yanlış yorumlar yapıldığı gözlemlenmiştir. S C P iki yüz seksen kurbanını takip ederken saldırıda bulunana kadar insan formunda bulunmamaktadır. Böylelikle bazı kişiler farkında olmadan S C P iki yüz seksene yaklaşabilmektedirler ya da içinden geçebilmektedirler. Onun içinde bulunan kişiler dehşet ve huzursuzluk hissettiklerini rapor etmişlerdir. Bir kişi S C P iki yüz seksenin içine girdiğinde o buna genellikle tepki vermemektedir. Ancak bazen bu gerçekleşirken gözlerini ortaya çıkarıp geri çekilme pozisyonuna geçmektedir. Bu davranış için belirli bir sistem ortaya çıkmamıştır. Ek. Testlerin ardından alınan notlar. S C P iki yüz seksenin geri çekilme refleksine karşı yapılan çeşitli ışık testlerinin geniş bir şekilde yapılmasının ardından S C P iki yüz seksen saklama alanından kaçmıştır. Onun tekrar tekrar aydınlatılmış sitede belirdiği ve kaybolduğu gözlemlenmiştir. Bu gerçekleşirken yeraltı seviyelerine ve en sonunda S C P bin beş yüz doksan birin saklama hücresine ulaşmıştır. S C P bin beş yüz doksan bire maruz kaldıktan sonra gözlerini ortaya çıkarmış ancak geri çekilmemiştir. S C P iki yüz seksen kaybolmadan önce birkaç dakika boyunca hareketsiz bir biçimde durmuştur. Birkaç saat sonra hiçbir olay gerçekleşmeden hücresinde tekrar belirmiştir.
Evet arkadaşlar, biliyorsunuz Karabasan ile ilgili birkaç tane S C P var. Aslında şu gece insanları korkutan her türlü yaratıkla ilgili var. Yani elbise dolabının içindeki canavar, yatağın altındaki canavar ve bu şekilde karabasan türü yaratıklar mevcut. Bu da onlardan bir tanesi. Daha çok insanlara fiziksel olarak zarar veriyor. Büyük ihtimalle bunu gece yüklerim zaten. Uyumadan önce, yatmadan önce size iyi gelir. Güzel güzel uyursunuz. Özellikle yalnızsınız. Ne olursa olsun insan ne kadar skeptik olursa olsun yalnız kaldığı zaman mutlaka o korku hissi oluyor. Çok ilginç değil mi? Yani demek ki beyinle, düşünceyle, mantıkla alakalı değil. Bu arkadaşlar da bu hissi kullanarak güzel bir S C P yapmışlar. Bir sonrakinde görüşmek üzere.